Bir siyasi partide siyaset yapmaya çalıştınız. Aday adaylığınızı koydunuz ama sıralamaya giremediniz. Daha sonra bağımsız aday oldunuz.
Evet.
Yine halkın birçoğu size önem verdi, birçoğu oy verdi. Kendi aşiretlerinizin dışında. Ve siyasette var olmak için dernek kurdunuz. 81 il Davulcular Derneği'ni kurdunuz. Bunun başkanlığını yapıyorsunuz. Ve şimdi siyasete atıldınız. Yeni bir parti kuruyorsunuz.
Evet.
Doğuş Partisi olacak ismi.
Evet.
Neden Doğuş Partisi?
Şimdi başkanım aşiretimiz genelde bu aşiret adında kurulan Doğuş Partisi yeniden doğmak. Aşiretin şimdiye kadar hiçbir söz hakkı olmadı. Hiçbir yerde bir milletvekilimiz olmadı. Bir söz hakkımız yok. Her ırktan var. Yani bırakalım şu anda geçen dönemde Bursa'dan Suriyeli milletvekili adayı çıktı. Aday oldu ama kazanamadı ama sıralamayı da vardı. Peki biz bu Türkiye'nin temel taşıyız. Niye bizim söz hakkımız yok? Hadi soruyorum başkanım, niye yok? Bugün belediyede yerimiz yok. Hiçbir belediye şu anda bak Büyükşehir'de olsun, Şahinbey'de olsun, yani bir Gaziantep örnek gösteriyorum. Hiçbir yerde söz hakkımız yok. Bir tane temsilcimiz yok içeride.
Yok başkanım gerçekten.
Türkiye genelinde yok başkanım. Bugün ben 25-30 ili gezmişim. Hepsiyle de tek tek görüşmüşüm. Hepsi zor durumda. Hiçbir söz hakları yok. Mecliste bizim aşiretin toplumunu dinleyecek, toplumunu şey olacak kimse yok. Yani aşiret toplumu yok yani. Sadece seçimde varız. Şu bir yaşar ne yaşar ne yaşamaz var diye başkanım. Yaşar seçimde var, yaşıyor. Yaşar seçimden sonra yaşamıyor. Aynı onun gibiyiz. Yani
Ama sen mücadelecisin.
evet.
Seçimden sonra da hep var oldun. Kendi aşiretin içerisinde dernekler kurdunuz.
Evet.
Evet.
İşte şimdi